Herkese selamlar. Bugün Cinema 4D'de tek bir silindir ile bu görseli nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Bunun için ilk yapmamız gereken bir silindir oluşturmak. Silindirin radiusunu 20 ve segmentlerini 8-8 olarak ayarlıyoruz. Şu şekilde silindiri gridden yukarıya çıkaralım. Next olarak yapmamız gereken Shift basılıyken ve silindir seçiliyken twist ekliyoruz. Twist'te angle'ı 360 olarak ayarlıyoruz. Bu da hem segmentleri 8-8 olarak ayarlamamızın sebebi silindirde bu şekilde köşelerde kıvrımların oluşması ve bundan sonra sıkma efektiyle de bunu tam belirgin hale getiriyoruz. Tekrardan silindiri seçerekten ve shift basılıyken bend ekliyoruz. Bend'i şimdi kapatıp dışarıya alıyoruz. Silindir seçiliyken cloner'a tıklıyoruz. Bu şekilde bize klonlarını yaratıyor silindirin. Ve sonrasında yeni cloner seçiliyken alt basılıyken G'ye basıyoruz. Yani bunları seçtiğimiz parent ve child'larına bir gruba alıyoruz. Bunun ismini main diye yazalım. Burada bend'i getirip cloner'ın üzerine atıyoruz. Cloner seçiliyken bend'i activate edelim. Cloner seçiliyken buradaki aralarındaki mesafeyi 50 cm değişiyoruz. Ve bend'e gelip bend'deki straight'i 360 olarak ayarlıyoruz. Ve twist'i görünmez alanı biraz daha yukarı çıkaralım. Burada yapmamız gereken biraz daha 45 derecelik bir eğim verelim. Bir diğer yapmamız gereken sonrasında devamında bu silindirin kopyasını çıkarıyoruz. Tekrardan child'ı yapıyoruz. Silindirin, ana silindirin. Bunu yapmamızın sebebi bu ikinci child olarak yaptığımız silindiri seçiliyken Atom Array, alt basılıyken Atom Array'i klikliyoruz. Gördüğünüz gibi bu köşeler yarattı ama bu köşeler tam istediğimiz gibi değil. Onu seçiyoruz. İkisini de 1 santim olarak ayarladıktan sonra bu şekilde bize görsele biraz daha bir dinamiklik katıyor. Bundan sonra yapmamız gereken animasyon vermek. Animasyon için Coordinate'e geliyoruz. Coordinate'de birinci bu içe doğru gidiyor. Biz bunu içe doğru gitmesini istemiyoruz. Dışa doğru olmasını istiyoruz. Bunun için de yapmamız gereken tam tersine vereceğiz. İlk frame'e geliyoruz. İlk frame'de 0 ve son frame'e gelip eksi 360 olarak ayarlıyoruz. Burada iki frame'i de seçip Linear'a çeviriyoruz. Bu şekilde loop bir animation hazırlamış oluyoruz. Bir diğer yapmamız gereken, şimdi Octane viewport'u açalım. Buradan Path Tracing'i seçelim. Nerede değmiyoruz? Share Clamp 10 olarak ayarlayalım. Şimdi burada materyal verelim objeye. Şimdi ilk olarak bir specular materyal oluşturuyoruz. Burada gelip indeksi 2.517. Bu 2.517 aslında pırlantanın indeks ayarı. Ama biz bunu IOR ayarı. Biz bunu burada kullanacağız. Yansımayı tam olarak istediğimiz gibi alabilmek için. Burada gelip kırmızının bir tonunu 65-100 olarak ayarlayabilirsiniz veya istediğiniz bir renk koyabilirsiniz. Bunu kopyalayıp tekrardan yapıştırıyoruz. Diğerinde burayı da 100'ü 1'e çevirelim. Şimdi bunun bir tanesi kırmızı olan bu aradaki cama, bu siyah olan ise yine de cam olarak olması yansımayı daha güzel veriyor. Bunu da bu köşelerdeki spline kısmına vereceğiz. Şimdi ana şeye verdik. Bunu da getirip Atom Array'in üzerine atıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunun bir diğer level'ında yapmamız gereken, bunun içerisine ışık vermemiz gerekiyor. Şimdi bu sahnede tamamen zaten bir ışık yok. Bunun için ne yapıyoruz? Buradaki silindiri kopyalıyoruz. Fark etmiyor ya üstteki ya bunu. Kontrol basılı iken sürükleyip aşağıya atıyoruz. Burada bunun radiusunu, sadece radiusunu değiştireceğiz. 10 olarak ayarlıyoruz. Ve tekrardan buraya atıyoruz. Ana silindirin, main silindirin altına atacağız. Bu şekilde. Şimdi buna bir tane de ışık materyali oluşturacağız. Işık materyali için şöyle bir şey yapalım. Universal yapalım. Universal'ı CGX'e çevirelim. Emission, Black Body Emission. Surface Brightness'ı açalım. Buraya 25. Şimdi bunu atalım. Ve sahneye bir tane koyu siyah bir HDR ilave yapalım. Burada gördüğünüz gibi aslında ışık var ama bu bizim istediğimiz bir ışık değil. Çünkü hem görsel olarak o tadı vermiyor.
Burada yapmamız gereken çok sihirli bir dokunuş var gerçekten. Sinemada benim herhalde en çok kullandığım, Octane'da daha doğrusu en çok kullandığım efekt mi diyeyim, plugin mi diyeyim, Fall Off Map. Fall Off Map gerçekten muazzam bir ışıklarda, özellikle spot ışıklarında veya area light'larda çok güzel efekt veriyor. Soft bir ışık istiyorsanız muazzam bir etki alıyorsunuz. Fall Off Map verdikten sonra şimdi burada yine de gördüğünüz gibi o değil. Bunun için Albedo'da geliyoruz. Color'ı siyaha çekiyoruz. Ve çok iyi bir görüntü. Bunda animasyonumuz da var. Yapmamız gereken bir diğer mesele arkasında background. Arkasında güzel bir böyle bir yansıma oluşturması yine camlardan. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için cloner seçiliyken, kontrolda basılıyken aşağı sürükleyip bırakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ikisinde de bir animasyon var. Biz zaten main'de olan animasyonun kalmasını istiyoruz ama bunda bu iki animasyon bize gerekli değil. Bunun için buradaki keyframe'leri manuel olarak tek tek silerek, seçerek de silebilirsiniz veya direkt bu seçiliyken geliyorsunuz Windows'ta, Windows timeline'da Dope Sheet var. Dope Sheet tıklıyken, evet, burada gördüğünüz gibi bizim bunu direkt delete ettiğimizde tüm keyframe'leri, üzerindeki keyframe'leri delete ediyor. Şimdi buradaki coordinate'i sıfırlayalım. Biraz arkaya alalım. Ve bize burada grid şeklinde değil de diğer klonların içindekinin tersine lineer olarak lazım. Bu 50'yi sıfıra. Burada 65 olarak ayarlayalım. Ve bunu 24 olarak ayarlayalım. Şimdi burada yapacağımız bir diğer şey, silindirleri seçiliyken burada biz ışık gerekli değil. Işık silindirini silelim. Çünkü sadece bize yansıma için lazım. Bu iki silindiri seçtikten sonra buradaki uzunluklarına, radiuslarına dokunmuyoruz. Uzunluklarını 1000 olarak ayarlıyoruz. 1000 olarak ayarladığımızda biz twist'i yeni şeye fitlememiz gerekiyor. Yeni boyuta fitlememiz gerekiyor. Bunun için fit to parent yaptığımız zaman direkt bize gereken uygulamayı yapıyor. Şimdi bunu biraz ortalayalım.
Bir diğer yapacağımız şey cloner seçiliyken şimdi burada bu animasyon var. Burada yansıyor bu ama bize arkadakinin de biraz daha dinamiklik katması için, yansımayı daha da böyle kırık ışıkları alabilmesi için, güzel algılaması için yapmamız gereken cloner seçiliyken transform'a geliyoruz. Buna burada bir yine 45 derecelik bir açıda bu şekilde bize bir üstte güzel bir yansıma veriyor. 45 derecelik bir açıda eğim verelim. Ve sonra yine gelelim birinci frame'e 0 ve sonuncu frame'de bu şekilde gördüğünüz gibi 360. Yine buradaki keyframe'leri easy ease linear olarak değişelim. Şimdi bunu tekrardan bu arka background'daki olan silindirleri tekrardan cloner'ı kopyalıyoruz. Kontrol seçiliyken sürükleyip aşağıya atıyoruz. Burada bu 45'i eksi 45 olarak ayarlıyoruz. Altına da aynı tabanı veriyoruz. Buna diğer animasyon değişmeye gerek yok. Bu şekilde bir animasyon oluşuyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Bu konuyla olur veya sinemanın içinde veya Octane'la ilgili herhangi bir başka bir soru olur. Bana Instagram'dan veya direkt yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.